Dur. Sen bu çardan çık, seni bir çara sokacağım. Oyunda kimsenin görünmediği bir item var diyor. Dayı ben nereye düştüm ya? Tamam girelim bakayım. Bu neymiş lan? İlk çar 83 rep 15. DD olabilir mi acaba bilmiyorum. <clears throat> Öyle bir çara girdi ki. Dayı bu çarlar kimin? Buff Tuyruk TR. Buff alt tire Tuyruk alt tire TR. Bakalım neymiş? Bütün antilerin olduğu mu acaba? He, evet dostlar ben bunu biliyorum bu arada. Bu çarı kim? Bir yayıncı falan tanıtmıştı. Kim tanıttı bunu ya? Alaka. Damage yemeyen piri. Evet. Arkadaşlar bu çarın takıları falan değil de Leykan Hammer Rep 11 var. Gap Adamant artı 11 var. YouTube'da geçmişsindir evet. Bu çar artı 10 kafalık var ama Dagger Sword Spear antili. Artı 10 X antili göğüslük. Artı 8 donluk var. Club antili. Artı 7 Sword <laughs> antili bot var. Artı 7 Sword antili kolluk var. Artı 10'da çitin set var. Bir de Club antili göğüslük var bir tane. Kafalık artı 10 bu arada. Bu itemler kaç yıllık arkadaşlar ya? Kenart bile bilmiyordur bu itemleri ha. Kenart yayındaysan bak bu itemleri biliyor musun? <laughs> Falan bir anda siliyormuş. Yani 15 senedir diyor. 15 banko. Bu çara şu an bir warrior var mı? Damage atmayı deneyebilecek bu arada. Arenaya geçsem kafalık fena lan. Oha. Dagger Sword Spear ne demek arkadaşlar? Arkadaşlar. DKS farkı var çarda şu an. Yani karşıda aslında. Bana DKS ha vuruyor yine yok. Bombastik patlamıştır. Def kırıyor diyor. Ama normal bir holy set falan olsa şunu paramparça olduk yani. Boss kesiyorlar <laughs> sanki burun yazmış. Oha dayı. Öldüm şu an bu arada artık. Artık öldüm. Aha ölmedi. Yine ölmedi dayı. Sabatsam bir de aynen sabattım senaryoda hiçbir şey yapamazlar ha. Yani sabattım senaryoda öyle vurun diyor. <laughs> Vurun. Vurun. Normalde ölmüyorsun zaten diyor. Bu çar bayağı bir popüler oraya atsa belli. Yani şu an bu çarın değeri ne kadardır bilmiyorum ama bayağı bir değerli bir çar. Yani o kadar Warrior Asas'a.